Boğa ve yükselen boğalar. Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olunuz ve tabii ki bildirimlerinizi açınız. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayınız ve etrafınızdaki insanlara videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuzu tavsiye ediniz. Şimdi 2022 yılını konuşacağız. 2022 yılında ne gibi bir senaryo sizi bekliyor? Hangi alanlardan yana şanslısınız? Hangi alanlardan yana zorlanacaksınız? Önünüzde ne gibi bir harita var? İşte bütün bunlardan bahsetmenin zamanı gelmiş bulunuyor. Haydi hazırsanız 2022 sizin için başlıyor. Evet, bu yıl sosyal çevreniz aktif olacak. Arkadaşlarınızdan, çevrenizden göreceğiniz yardımlarda çok rahat bir şekilde yolunuzda ilerleyeceksiniz. Yine geleceğe yönelik adımlarınız hızlanırken takım çalışmaları, işbirlikleri, sanatsal ve kreatif alanlarda yapılacak bir takım organizasyonlar, aktiviteler, davetler sizi yukarıya taşıyabilir. Aynı zamanda 11 Mayıs'a kadarki dönemde sosyal çevrenizi değiştirmek size çok kolay gelebilir. Yeni insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Hatta bu insanlar bohem insanlar olabilir, sanatsal yönü kuvvetli insanlar olabilir. Birazcık daha sizden hayata farklı bakan insanlar olabilir sevgili boğa ve yükselen boğalar. Gireceğiniz ortamlarda şans yıldızı sizinle olacak. Yeni tanıştığınız insanlar gerek işinizde gerekse özel hayatınızda size güzel kapılar aralayabilir. O yüzden ilk 5 ayında, 2022 yılının ilk 5 ayında gezmekten, dolaşmaktan, değişik ortamlara girip çıkmaktan hiçbir şekilde kendinizi geri tutmayın. Hızlı girişler yapın ki önünüzdeki dönemi çok daha net bir şekilde değerlendirebilirsiniz. 11 Mayıs'tan sonra Jüpiter Koç burcuna geçecek ve biraz daha kendi alanınızda olmak isteyeceksiniz sevgili boğa ve yükselen boğalar. Maneviyatınızı kuvvetlendireceğiniz bu dönem sonbahara kadar sırtınızda bir melek varmış gibi hissedebilirsiniz. Her tür sıkıntı ve zorluktan korunacaksınız bu dönemde. Aynı zamanda yeni olasılıkları ve sizin ruhunuzu besleyecek yeni eğitimleri ya da yeni bilgileri hayatınıza almaktan korkmayacaksınız. Eğer yurt dışına gitme, orada yaşama ya da yurt dışında kalma gibi bir niyetiniz varsa 11 Mayıs ve sonrası yaz aylarına kadar bu isteklerinizi gönül rahatlığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Yine annenizin kardeşleri, anne tarafınızın akrabaları ile olan bağlantılarınız bu dönemde çok iyi olabilir. Hayatınızda bir insan varsa eşinizin işi ya da sağlığı ile ilgili konularda güzel gelişmeler yaşanabilir ve siz de bu güzel gelişmelerden nasibinizi alabilirsiniz.
Geçen sene olduğu gibi bu senede Satürn sizin kariyer ve meslek alanlarınızda dolaşımına devam ediyor. Yani aslında işinizde sizin neyin mutlu edip etmediğini gördüğünüz bir dönem. 7 yıl önce başlattığınız işlerin meyvesini aldığınız bir dönem. Kimileriniz bu konuda çok zorlanıyor olabilir. İşlerinde sıkıntı ve problemlerle karşılaşıyor olabilirler. Ama bazılarınızsa eğer daha önceden doğru adımlar attılarsa işlerini daha kalıcı ve oturaklı bir noktaya taşımak anlamında şans ve fırsatlarla da karşılaşacaklar. Bu dönem toplum için iş yapmak, mesleğiniz ve işinize kendinizi vermek, bir şekilde bu alanlarda organize ve disipline olmak size zor gelmemeli sevgili boğalar. Tembellik yapmak için uygun bir dönem değil, önünüze gelen fırsatları sorumluluklarla hayatınıza geçirme zamanı. Eğer bunu yapabilirseniz işte o zaman çok uzun yıllar bu attığınız adımların karşılığını göreceksiniz. Bu sene tutulmalardan aldığınız etkiler çok önemli. 1 ve 7 aksında gerçekleşiyor tutulmalar. Kendinize güvenmeniz gereken ve kendi özelliklerinizi ön plana çıkarmanız gereken bir yıl olacak sevgili boğa ve yükselen boğalar. Ortaklıklar, işbirlikleri, evlilikler ve ilişkiler sizi biraz aşağıya çekebilir. Bütün bunlardan ziyade kendi yapacaklarınıza, kendi hayat duruşunuza güvenmeniz ve bu noktada ileriye çıkmanız gereken bir döngü içinde olacaksınız. Eğer bekar bir boğaysanız bu tutulmalarla beraber aşk hayatınız ve ilişkiler alanınız oldukça renklenebilir. 30 Nisan 8 Kasım tarihlerinde hayatınıza dair önemli kararlar alacaksınız. Bu kararlar görüntünüzü değiştirme kararları olabilir. Fiziki yönden sağlığınızla ilgili kararlar olabilir. Ya da hayatınızda her şeyi sıfırlayacağınız ve yeni baştan başlayacağınız kararlar olabilir. Şimdi her şey sıfırdan başlayacak deyince aman sakın panik olmayın. O anlamda demedim. Bu kararlar sizin kendi hayatınızda vereceğiniz hızlı kararları kapsıyor olacak ve bu kararlarla ilk defa belki de cesur adımlarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. Az önce dediğim gibi bir kez daha tekrar edeyim. 30 Nisan'daki güneş tutulması ve 8 Kasım'daki ay tutulması bu verdiğiniz kararların sonuçlarını almak ve görmek anlamında sizi destekliyor. Ama işte ilişkiye başlamak, ilişkinize dair kararlar almak istiyorsanız 16 Mayıs'taki ay tutulması ve 25 Ekim'deki güneş tutulması bu alanlarla ilgili önemli kararları da karşınızda taşıyabilir. Bir evliliğe adım atabilirsiniz. Söz, nişan ya da aileyle tanışma gibi adımları hızlandırabilirsiniz. Ya da ilişkinize dair şimdiye kadar göz ardı ettiğiniz ama vermeniz gereken önemli kararları devreye koyabilirsiniz sevgili boğa ve yükselen boğalar. İlişkinizde ayağınıza takılan, sizi aşağıya çeken, sizi bazı noktalarda zorlayan konuları göreceğiniz tutulmalar olacak. Aynı zamanda bu saydığım tutulma zamanlarında taşınma ile ilgili konuların hızlandığını görebilirsiniz.
Ya da bir insan durduk yere sizinle uğraşmak isteyebilir ve bunun sonucunda belki legal ya da hukuki bir meseleyle uğraşmak durumunda da kalabilirsiniz. Biraz daha şartları ve durumları sağlama almaya özen gösterin tutulma zamanlarında. Ama dediğim gibi kendinize güvenirseniz, hayatınıza güvenirseniz bu sene sizin için gayet olumlu geçecek. Değişimden korkmayın, esnek olmaya özen gösterin. 2022 yılına Venüs gerilemesiyle merhaba dediniz. Seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, hukuk, ticaret alanlarınızda Ocak sonuna kadar Venüs gerilemesini yaşayacaksınız sevgili boğalar. Eğitim alanlarınızda bazı aksiliklere, sıkıntı ve problemlere açık olabilirsiniz. Ya da daha önceden gittiğiniz, gördüğünüz bir yeri deneyimlemek, o yere gitmek, o yere seyahat etmek arzusunda bulunabilirsiniz. 30 Ocak'a kadar görüntünüz de dahil olmak üzere hayatınızla ilgili önemli kararlar almayın. İlişkilere dair hiçbir şekilde karar almayın. Evet, 30 Nisan'daki güneş tutulması sizin yeni ayınız aslında. Burada hızlı kararlar alacağınızı söylemiştim. Aynı zamanda başka neler söyleyelim? Bir kere 28 Mayıs'tan 23 Haziran'a kadarki dönemde Venüs sizin burcunuzda dolaşacak. İşte şimdi görüntünüzü değiştirme, alışveriş yapma, saçınızı başınızı yenileme ya da bambaşka bir siz yaratmak anlamında hayat sizi destekleyecek. İşte eğer kadınsanız ve estetikle ilgili tarihleri merak ediyorsanız bu verdiğim tarih tam da estetikle ilgili uygulamaları hayatınıza geçirmek anlamında şanslı bir tarih. 28 Mayıs 23 Haziran tarihleri arasında işte kendinizi yeni baştan yaratabilirsiniz sevgili boğa ve yükselen boğalar. 5 Nisan'a dikkat edin. 5 Nisan'da kariyer alanınızda bir durma enerjisi devrede olabilir. Artı eksi bir 10 gün koyalım buna. Bu noktada hayatınızla ilgili önemli kararlar almak istediğiniz bir noktada ya işinizde ya kariyerinizde oluşacak bir sıkıntı ya da bir sorun, ev ve aile hayatınızda oluşacak bir krizle baş etmek durumunda kalabilirsiniz. Bu da sizin elinizi kolunuzu bağlayabilir. Yine sosyal çevrelerden önemli bir konu ve sosyal çevrelerden gelecek önemli bir fırsat 12 Nisan civarı karşınıza gelebilir. Para yönüne bakalım biraz. 20 Ağustos ve 20 Ağustos itibariyle Mars para evinize geçecek ve 30 Ekim'e kadar para ile ilgili konularda size fırsatlar sunacak. Evet, çok koşturacaksınız, çok konuşacaksınız ama konuştuğunuz kadar eyleme geçmeyi de unutmayın bu dönem içerisinde. Girişimlerinizi başlatmak, parayla ilgili bir takım adımlar atmak anlamında hayat sizi destekleyecek ama ne yapıyorsanız 30 Ekim'e kadar tamamlamaya çalışın. Çünkü 30 Ekim'de Mars sizin para alanlarınızda gerileyecek. 30 Ekim'den Ocak 2023'e kadarki dönemde parayla ilgili konularda ufak tefek sıkıntı ve problemlerle karşılaşma ihtimaliniz var.
30 Ekim'den sonra herhangi bir işinizi başlatmayın. Fos çıkma ihtimali yüksek olabilir ve bu dönem atılan imzalar muhakkak sıkıntı ve sorunla biter. Bunu da hemen ekleyelim. Kariyer alanlarınızda 6 Mart ve 15 Nisan tarihlerinde kendi gücünüzü ortaya koyacaksınız. Yine hayatınızda bir insan varsa, hayatınızdaki insanın ailesiyle olan bağlantılar ya da işiyle olan bağlantılar bu tarihlerde daha fazla ön plana çıkabilir. 11 Nisan ve 30 Nisan tarihleri önemli sözleşmeler, anlaşmalar ve konuşmalar anlamında sizi destekleyecek ve tabii ki attığınız adımların karşılığını da 30 Nisan'dan 10 Mayıs'a kadarki dönemde çok net bir şekilde göreceksiniz. Ama 10 Mayıs'tan 24 Mayıs'a kadarki dönemde Merkür yine para alanlarınızda gerileyecek. O yüzden yine bu dönemde para ile ilgili konularda dikkatli adımlar atmayı unutmayın sevgili boğa ve yükselen boğalar. Evet, bu yıl aslında size çok değişik bir şekilde önemli olaylarla gelecek sevgili boğalar. Hayatınızı düzenleyeceğiniz bir 1,5 yıllık döngü içerisine girdiniz. Artık tutulma aksı sizin tarafınıza geçti ve hayata, kendinize, yapacaklarınıza güvenmenin ne kadar önemli olduğunu sizlere gösterecek. Ve sizin sayenizde bütün burçlar da çeşitli alanlarda bunu yaşayacaklar. Kendinizi ön plana çıkarmayı, kendinizi unutmamayı lütfen bu sene aklınızdan çıkarmayın. Harekete geçin, spor yapın, hayatınızla ilgili konularda eyleme geçmekten korkmayın. O zaman istediğiniz sonuçları çok net bir şekilde alacaksınız. Güzel bir yıl diliyorum.